Ceyda, ben ne yapacağım?
Annenlere söylesen seni anlamazlar mı?
Tekinerler'de babasız bir çocuğun doğduğu görülmüş şey değil. Annemin tepkisini düşünmek bile istemiyorum.
Gerçekten doğurmayı düşünüyor musun?
Kararımı verdim. Sonucu ne olursa olsun.
Senin yerinde olmayı istemezdim.
Anne?
Merhaba Ceyda'cığım. Nasılsın kızım?
Merhaba.
Eve gidiyorum, gelmek ister misin?
Evet, beraber gidelim. Ömer sen ne yapacaksın?
Ben biraz daha kalıp çalışacağım.
Görüşürüz Ceyda.
Görüşürüz canım.
İyi günler Ceyda'cığım. Ömer'cim görüşürüz.
Görüşürüz anne. Girin. Hayırdır? Yolunu mu kaybettin?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Bilmediğin şeyleri.
Ne söyleyeceksen bir an önce söyle ve git.
Ben de burada olmaya bayılmıyorum. Ama bunları söylemek zorundayım.
Dinliyorum.
Konumuz Cem.
Cem mi?
Seni ben vurdurmadığıma göre kimin vurdurduğunu merak etmiyor musun?
Ediyorum. Ama bunun Cem'le ne ilgisi var?
Seni Cem vurdurdu.
Dalga mı geçiyorsun?
Sence öyle bir halin mi var? İstersen önce bir dinle, sonra karar ver.
Dinleyecek bir şey yok. Sen en yakın arkadaşımın beni vurdurduğunu söylüyorsun.
Gerçekten Cem'in senin arkadaşın olduğuna emin misin?
Senin benim düşmanım olduğuna emin olduğum kadar.
Beni dinlemeyeceğini biliyordum. Ama artık içim rahat. Elimden geleni yaptım.
Kapı orada.
Bir gün haklı olduğumu göreceksin.
Gözünü de taktık mı çim adamımız hazır olacak. Şimdi de biraz sulayalım. İşte bu kadar. Çim adamımızı beğendin mi?
Çok güzel oldu.
Çimler büyüdüğü zaman bunun aynısı olacak bak.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Elifler nerede?
Bahçedeler.
Ne? Bu soğukta bahçede ne işleri var?
Feride Hanım'la çim adam yapıyorlar.
Ne adam?
Çim adam Handan Hanım.
Artık çimlerin büyümesini bekleyeceğiz.
Yaşasın. Bak babaanne çim adamımıza.
Feride Hanım, Elif yeterince üşüdüyse artık içeri girebilir misiniz?
Ben üşümüyorum ki.
Bu düğmeler. Düğmelerimi nereden buldunuz? Bu ne saygısızlık, en sevdiğim rujum. Feride Hanım, bunlar odamdan buraya nasıl geldi?
Ben almadım.
Elif'e almamasını söylemiştim ama demek ki dinlememiş.
Anneciğim, yapma, sadece bir ruj.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.